En kötü o bak.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Zaraki C bir kanalından herkese selamlar.
Ya da şu şuraya falan.
Bugün Efe ile birlikte güzel bir pubgmobile oynayacağız.
E, en kötü bak. Ama yetişiriz diye düşünüyorum.
Umarım oyunumuz iyi gider. Bir sürü deneme çektik ama hiçbiri tutmadı. O zaman maça başlayalım.
Tamam.
İyi seyirler.
Bunların içine koşacağız, koşacağız değil mi?
Fark etmez. Şuraya bir inelim de.
Tamam, ben A K buldum.
Tamam, çok güzel.
Al diğer silahları, silahları sana salıyorum.
Bir A K'de ben buldum. Güzel.
Tamam. Haydi bir dakikada bir atayım. Helal. Hadi hadi bu maç birincilik gelecek.
O zaman buraya kimseyi almayacağız.
Aynen. İlkiden kapar kardeş.
Hadi bakalım.
Özgür abi M yirmi dört var. Kullanacak mısın?
Sen al, sen al onu.
Tamam, ben sana A V M'yi salarız.
Fark etmez, sen al onu. Sana ne diyeceğim la?
Dikey tutamak var falan kullan kullanacaksan vereyim sana.
Aldım, al. Bende, bende var, var, var bende.
Tamam. Neredeler ya bunlar? Oğazlar falan.
Birisi, birisi aşağıda mı geziyor?
İn. Oo tamam. Loot, loot yapıp geliyorlar. Özgür abi loot yapıp gelecekler.
Aynen.
Emin. Ee, Özgür abi burada da M yirmi dört var. Kullanacak mısın? Üst tarafta. Kullanacak mısın Özgür abi?
Yok.
Obo. Sen orada kal, sen orada kal. Sesin varsa bana
Burası, burası çok karışık.
Adam orada. Tamam gösterme. Tamam gösterme, ben geleceğim yanına. Benim salaklığımdan.
Bekle bekle.
Adama çok açıktan sıktım. Nereden sıktım biliyor musun? Adama şuradan sıktım.
Marked a
Nerede?
Çok açıktı.
location.
Cover'ım falan yoktu. Özgür abi tapınağın içine koşalım. Yani ben canıma basayım. otuz saniye sonra kalkıyor.
Hadi gel.
Sen, sen koş, sen koş. Ben canıma basıp geliyorum. Tamam geldim. Üst tarafta M yirmi dört vardı, kullanacağım mı? Üst katta, ikinci katta.
Alacağım şimdi, bekle.
İkinci kat. Aha, kapı kapı. Düşme sakın.
Ve öldü manyak.
Nerede adam?
Aşağıda da sen göremezsin buradan.
Lan düştüm.
Nereye düştün? Bekle. Düştüğün yerde bekle, geliyorum hemen.
Adam hala hayatta mı?
Ben yanan geldim. Bıraktım üstte her şeyi.
Has.
Nerede nerede?
Önümde önümde önümde. Helal Özgür abi ya. Sen adamın dibisin ya.
Adamın kafasına uçtum.
Ha. Sen M yirmi dördü almadın mı?
<laughs> Yok almadım. Sen düştün ya aşağı. Ben dedim. Adam geliyor.
Dur gel ben sana M yirmi dördü vereyim al.
Adam geldi adam.
Hani?
beş elli altı lazım bana ya.
Onu ben vurayım ya botu.
Tamam botu al al.
Özgür abi oyun bug'a gir, şuna bak. Gerçek adamlar da var Özgür abi.
Lan kim ben? Tamam. Ya manyağa bak. Beni sanki vuracak oradan. Tı, gel gel Efe.
Geliyorum. Arabamız da yok ki.
Geç şu aşağıda bir yerde araba var.
Dürbün yok. Sende var mı fazladan? dört x, üç x, altı.
Bende lazer var. Lazerden başka hiçbir şey yok.
Bende de, bende de iki tane lazer var.
Gel şu tapınağın içine girelim. Gel gel.
Tamam. Geliyorum bekle. Oğaz nerede?
Yalnız bende ne can kaldı ne de bir şey, hiçbir şey yok yani.
Gel sana enerji arasın.
Şunu.
Araba vardı Oğaz, o nereye gitti ya? Tamam ben bak.
Bakalım.
Özgür abi e, bekle bakayım.
Alandayız. Efendim.
Marked a location.
E, üç yüz metre falan sonra, dört yüz metre sonra önümüze drop attı. Tam önümde iki yüz altmış önünde. Hemen Oğaz alıp yanına geliyorum senin.
Tamam geliyorum.
üç yüz elli metre sonra falan.
Bekle, birlikte gidelim.
Hani biliyorum biliyorum.
Tamam birlikte gidelim.
Seni alacağım gelip.
Tamam.
iki yüz altmış yönü.
M dört şey, M dört var burada, alacak mı?
E, yok ben iki M yüz altmış iki kullanırım. Drop'tan Groz'da çıkarsa alırım. Ya da M K falan yedi altmış iki silah.
Tamam al. A U K çıkarsa da al.
M iki yüz kırk dokuz olur.
Ben A U K almayacağım.
Sen ne alacaksın? M iki yüz kırk dokuz A V M falan mı?
A V M çıkarsa A V M alırım. Onun dışında bir şey almam.
Tamam. Ben A V M kullanasım yok zaten, dürbünüm yok. Kullanasım da yok zaten. A V M var Özgür abi gel. Gel ben sana yeleği atıyorum. Gel al yeleği sen kullan, kaskı ben kullanayım.
Tamam. Tamam gel gidelim hadi.
Yürü.
Bizim acilen dürbün bulmamız lazım.
Aynen.
Lazer var bende ya.
Bekle nasıl? Uçak nasıl geçiyor ya? Biri son gidelim mi? Bak bir.
Bekle şuradan. Şuradan ihtiyaçlarımızı tamamlayıp da geçelim.
Tamam. Ben M dört buldum, hatta M dörde geçeyim. beş elli altın var mı?
M, M yirmi dört oraya bıraktım.
Özgür abi iki x
Aldın mı?
e, yok. Ben M yirmi dört mü bıraktın oraya?
Almıyor mu onu? He. Gidelim kalak istersen.
Tamam. Tamam yürü gidelim alak. iki x vereyim sana istersen.
Gerek yok, gerek yok.
Al al.
Gel gel. Ben kullanamam ki iki x'te, gel gel.
Araba.
Araba var. Tara. Tara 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 tara.
Öl artık. Çok yedi, çok yedi, çok yedi. Çok yedi. Sür sür adamları sür adamları. Çok yedi. Tamam onlar durdular.
Dur bekle.
Gal durdular galiba.
Al el al M yirmi dörtü gidek hadi. Al gidek. Hadi boş ver. Hadi gel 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 gel. Hadi bin.
Sür sür sür. Adamlara mı süreceksin? Ne yapacaksın?
Yok yok. Ben bu halde nasıl süreyim adamlara?
Kaçacak mıyız?
Ne can var ne bir şey var bende. Adamlar bizi yok eder. Kimi gördün?
Bir tane bot gördüm vurdum. Özgür abi gel bir tane drop attı, gidelim mi? O da yüz yüz S E yönünde.
Gidelim.
Gel.
Bekle, bekle gidelim, bekle.
Al sen sür. Sen iyi sürüyorsun.
Geldim.
S E.
dört, dört x'te buldum, güzel.
Tamam mı? Özgür abi nereye gidiyorsun?
Neresi?
Özgür abi nereye gidiyorsun? S E S E.
Neresi dedin sen?
S E. Tamam. Dümdüz git.
Adam var ama orada, haberin olsun. üç kişi vardı ya arabada.
Aynen bence de adam var. Şurada duralım mı o zaman Özgür abi? Şurada duralım mı?
Enemies ahead!
Ya da şurada. Şu mavi evde dur.
Boş ver orada.
Mavi mavi. Mavide dur. Arkada adamlar var.
Adamlar bak burada, burada adamlar. Boş ver, onlar bize gelecek.
Tamam sen drop'a sür, drop'a sür. Aynen onlar bize gelecek. Ne çıktı?
Hadi gidelim. Groza'ya al gidelim. Groza'ya al gidelim hadi.
Aldım.
Hadi sür.
Adamlara gitmeyelim mi? Nereye gidiyoruz?
Adamlar buraya gelecek zaten.
Tam dur burada. Adamları gördüm hepsini.
Nerede?
Dur Özgür abi, adamların hepsini gördüm. iki yüz seksen beş yönünde koşuyorlar. Apı çıktı, apı çıktılar. Dur sıkmayacağım. Doğru zamanı bekleyeceğim. Sen de sıkma Özgür abi.
iki yüz seksen beş mi?
Bak sen de göreceksin. Sıkma. Sıkma. Dur şu an orada değiller. Sıkma tamam mı? Özgür abi sıkma diyorum be. Niye sıktın ki?
Eksik kalsınlar.
Hepsi öldü mü?
Yok yok. Var, iki kişi var.
O, bir yerlere gizlendi onlar. Otomota. Oo. Adamda ne var lan? Ölme sakın.
Kar var.
Tamam.
Helal.
Nerede diğeri?
Taş arkası iki yüz doksan. Başka var mı bilmiyorum.
<laughs>
Helal.
Hepsini aldık lan. beş elli altı alayım. beş elli altı bitti.
Gel bunda beş elli altı var. Gel al.
Ama ama nasıl bitirdik var ya.
Aynen. Ben oyaladım, sen bitirdin.
Aynen. Kaç kaç leşim var?
Obo ben altı x buldum. Araba geldi.
Alayım mı altı x?
Araba geldi. Gidiyor gidiyor.
Nerede?
Araba gidiyor. yetmiş yönde U A Z. Diğer drop'a gitti. Bak drop var yüz, yüz tarafında. Ona gidiyor. Tamam mı?
Tamam gideriz gel.
Y- yürü.
Hadi gel gidelim. Efe. Efe gel. Efe. Efe.
Efendim. Benim de aynı oyunum gitti.
Efe gel lan gel, araba patlayacak gel. Efe gel lan gel. Birisi sıkıyor, araba patlayacak.
Geldim.
Oğlum nereden sıkıyor lan?
Özgür abi benim daha yeni oyunum gitti. Daha oyunum dondu. Benim bilgisayar o kadar iyi olmadığı için. Nereden sıkıyor? Bence bunlar ben sana dedim ya drop'tan.
Aynen. Tamam bunlar bir yerden sıkıyor da gel eve girelim biz ya. Güvenli değil burası.
Tamam.
Gel şu eve.
Bunlar bir yerden sıktı ama karşıdan sıktılar. Sakın gösterme Efe.
Tamam bak açı. Tam ses verdiler, ses verdiler. Haritada gördüm.
Tamam.
seksen yetmiş beş yönden geldi.
Gel gel. Beni takip et.
Drop'talar.
Tamam beni takip et gel.
Özgür abi şu mavi eve geçerse çok iyi olur ha. Bak hele şu mavi eve geçersek çok iyi olur.
Efe. Tamam oraya geçeceğiz de gel. Çatıda kal istersen ya da gel. Bilmiyorum şimdi ben bir taktik yapacağım.
Tamam sen, tamam sen yap, ben bizi koyayım uzaktan. Motor geldi. Helal sana.
Adam ölmemiş lan. Efe gel lan, adam bayıl bayılmamış.
Nerede?
Efe gel burada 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 yanımda yanımda yanımda. Sis at bana doğru. Adam bayılmamış, yerde can basıyor.
İsim yok.
Tam bana doğru gelin.
Nerede?
Adam geldi bak, tepeye çıkacak. Hemen yanımda. Tepenin orada bak, tepenin orada. Dikkatli, seni görüyor seni görüyor. Dikkatli ol. Helal lan. Gel şu taşın orada bas.
Tamam. Tamam.
Oğlum ben öldü zannediyorum ha. Biliyor musun? Öldü zannediyorum ben onları.
Ben de öyle zannettim. Bıraktım hatta. Sol tarafa hatta iskanlara baktım.
Adam meğersem yere yatmış. Ben bayıldı zannediyorum.
Ben de öldü sandım.
Diyorum takım arkadaşları falan.
Ben de bıraktım. Sonra sen bağırdın böyle F F F dedin. Öyle geldim ha.
Vallahi son anda kurtardık Efe.
Özgür abi ben Groz'u bıraktım ya. Çok sekiyor Groza.
Niye?
Çok sekiyor.
Hmm. Kaskı maskı hep parçalandı lan. Yelek kask.
Sen kullanacaksın kullan. Kullanacak mısın?
Ney? Groza mı?
Aynen.
Yok la.
Niye? Ne? Lan lan lan.
Tamam nereden sıktığını gördüm.
Adam var. Nereden ben daha görmedim.
Tepeden sıkıyor bak. otuz beş yönünde.
Tamam. Tamam. Şunu yaptım. otuz beş yönü. Değil mi? Tamam ben de gördüm. Şuraya geçersem daha iyi olacak.
Baydım arkadaşını. Arkadaşını baydım.
Biden'e bir tane vurdum. Rush. Değil mi? Biraz yakınlaşak.
Dur dur. Bekle geliyorum. Motorla gidek mi?
Ee, alabilirsen motora gidelim. Alabilirsen. Body vurdum. Yok vurmadım. Bayağı ende vurdum. Bayağı.
Kendi, kendini gösterme. Kendini gösterme. Beni görüyor. Tepen, tepe bug'ı var ya.
Tamam. Tamam. Hiç göstermeyeyim mi?
Yok gösterme kendini. Yani görebiliyorsan vur da. Çünkü adamlar beni yok etti lan. Yü.
Adamlarda da tepe bug'ı var. Ha ben söyleyeyim. Headshot vurdum, adama gitmiyor.
Aynen.
Aynen tepe bug'ı var ya. Helal.
Onun kafası gitti.
Özgür abi adamlar alan dışı mı? Yok.
Tepe bug'ı var lan.
Aynen tepe bug'ı var değil mi? Adama headshot vuruyorsun gitmiyor.
Hadi gel.
Body vurdum adama, body vurdum.
İyi güzel. Ben şöyle evlere doğru gidiyorum. Sakın ölme, sakın ölme.
Sabahtan beri adama headshot vuruyorum ölmüyor ya. Şey yani şey tepe bakımdan. Biraz vurdum. Adam birisi daha aşağı, birisi kaçıyor.
Abi tepe bug'ı var ya. Efe.
Özgür abi.
Efe seni baydılar mı?
Aynen. Gelebilir misin bana? Motorla ya da arabayla.
Gideceğim.
Adam sağ tarafa açıldı ona göre.
Tamam.
Öleceğim Özgür abi ben. Öldüm öldüm öldüm. Gelme öldüm. Özgür abi bekle bari ölmeden sana adama info vereyim. Adam nerede biliyor musun? Adam şu an tam karşımda.
Nerede? Ben gördüm.
Şurada.
Marked a location.
Tam attığım yerde.
Burla o sende çok açıkla. Red. Abo.
Hadi be ya. Dedim rushlarım buradan. Bir de dans ediyor şerefsize bak.
Adamlar bir de dans ediyor şerefsiz. Gerizekalı. Adamı on defa bayılttık.
Ama ama bin beş yüz hasarımız var la. on, on altı leş güzel. bin beş yüz yedi yüz de oradan bin iki yüz küsür hasarımız var. Çok iyi. Çok iyi bir maç oldu.